Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok severek izleyeceğinizi umduğum bir alışveriş videosuyla karşınızdayım. Daha doğrusu bir alışveriş videosu değil de neler aldım videosu olacak bu. Rossmann bizim kardeşimle, annemle gezmekten çok keyif aldığımız bir mağaza. Bu mağazada ayın birinde, yanlış olmasın tarihi, yanlış söylemiyorumdur inşallah, 1 Ekim'de indirime girdi ve bu indirim 17 Ekim'e kadar devam edecek ve gerçekten çok çok uygun fiyata cilt bakım ürünleri, vücut bakım ürünleri, saç bakım ürünleri falan bulabiliyorsunuz şu anda. Ben de bir an önce bu videoyu çekmek istedim ki belki sizin de arasında merak ettiğiniz şeyler olabilir, fiyatını öğrenmek istediğiniz şeyler olabilir gitmeden. Belki bir yararım olur istedim ve dediğim gibi çekmekten de çok keyif aldığım için böyle bir video çekiyorum şu anda. Yanıma bu ürünlerin hepsinin fiyatlarını aldım, fişi aldım daha doğrusu. Ürünler de burada. Şimdi lafı çok da fazla uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Şimdi diyeceksiniz ki saç bakım ürünü diyorsun, vücut bakım ürünü diyorsun, şu ne alaka? Ama <laughs> Rossmann'ın biliyorsunuz ev aletleri satan bir reyonu da var mağazanın içerisinde. Ben oraya bakmayı da böyle çok seviyorum. Annemle gittiğimizde annem de bunu gördü. Bu ikili paket halinde satılıyordu. Ne olduğunu biliyorsunuzdur zaten hepiniz. Böyle kekin, pastanın, kurabiyenin, yemeklerin üstüne falan kapatmak için, hani sinek böcek gelmesin falan diye, rahat rahat soğuyabilsin diye alınan bir muhafaza zımbırtısı. Yani bunun adını da bilmiyorum. <laughs> Böyle bir ürün. Bu Rossmann'da ikili paket halinde satılıyordu. Yani içerisinde iki tane var. Birini annem aldı, birini de bana verdi sağ olsun. Bunun fiyatı 50 TL'ydi. Yani 25-25 diye düşünebilirsiniz tanesini. Tabii ki doğal olarak yani. <laughs> Biz de bundan almak istedik. Ben de bundan yoktu hiç evde. Annemin var ama bende yoktu dediğim gibi. O yüzden bunu da bana verdi. Hemen bunu söyleyeyim dedim ve bunu geçiyorum, kaldırıyorum. Dediğim gibi fiyatı 50 TL'ydi. Şöyle bir el sabunu aldık. Biz Rossmann'ın, eşim de ben de el sabunlarını çok seviyoruz. Çünkü kokuları çok güzel oluyor genelde. Şu anda da banyoda sanırım bademli ve vanilyalı olanı kullanıyoruz. Onun da kokusu gerçekten çok güzel. Bunu da merak ettim. Bu da krem kokusu anladığım kadarıyla. Bir gül kokusu yine. Ha, gül ve yaseminmiş. Bak, sallıyorum krem kokusu falan diye. Gül ve yasemin kokulu. Aynı zamanda bu ürün sanırım vegan. Evet, vegan ve %100 geri dönüştürülmüş plastikten yapılmıştır diyor. Tabii bunlar da artı yönleri diyelim. Kaç milim bu? 500 milim, yani yarım kilo. <laughs> Yarım kilo bir sıvı sabun. Kokusu falan da gerçekten çok güzel oluyor. Fiyatı da çok uygun oluyor bu arada. Hatta hemen size fiyatını söyleyeyim ben bunun. Fiyatı 6.99 arkadaşlar. Yani 7 lira diyebiliriz. Bence gayet güzel. Böyle değiştire değiştire kullanmak için ideal. Çok da fazla çeşidi var zaten. Bu da böyle 7 lira. Geçiyorum hemen şöyle. Şöyle bir şampuan. Bunu eşime aldım. Erkek şampuanı. Extra Power diyor. Normal saçlar için silikon içermeyen bir şampuan. Biz sık sık şampuan değiştiriyoruz zaten. Isana'nın ürünlerinden de memnun olduğumuz için böyle bir şampuan almak istedim. Denesin diye bakalım. Kokusu falan hoşuma gitti.
Bayağı bildiğiniz ferah bir erkek şampuanı gibi kokuyor. Bu da aynı şekilde vegan, silikon içermiyor dediğim gibi. Gayet güzel. Milimi de 300 milim. Bence gayet yeterli. Hemen bunun da fiyatını size söylüyorum. Bu da kasa arkasında 20 TL ve üzeri alışverişlerde fiyatı yine düşüyordu. Bunun da fiyatı 8 TL. Bence gayet gayet güzel böyle bir şampuan için. Bakalım, umarım memnun kalır. Şöyle geçiyorum. Yine aynı Isana markasından, Isana bağımlısıyız biz gerçekten. <laughs> Çok beğeniyorum bütün ürünlerini. Böyle bir duş jeli aldım diyeceğim ama duş jeli almamışım. Ben bunu duş jeli zannederek aldım ama değilmiş. Bu bir duşta vücut bakım kremiymiş. Yani bu Nivea'nın falan oluyordu ya hani sürüyorsunuz, durulayıp çıkıyorsunuz, nemli bırakıyor cildinizi. Onun gibiymiş bu da. Aynısının farklı markası diyebiliriz. Bunun kokusunu çok beğendiğim için aldım ben. Duş jeli reyonlarının içerisinde duruyordu. Yani doğal olarak öyle zannetmem çok normaldi. Ama aldım, kullanırım gerçekten. Öyle bir vücut bakım kremine de ihtiyaç oluyor her zaman duşun içinde. Bu da böyle bir ürün. Fiyatı da bunun çok uygundu. Memnun kalırım diye düşünüyorum. Kokusu çok güzel. Tertemiz bir bebek böyle bebek pudrası gibi, bebek kremi gibi falan kokuyor. Çok beğeniyorum ben böyle kokuları. Bunun da fiyatı gayet uygundu. Hemen söylüyorum. 9 TL, 8,99 bunun fiyatı da. Bence gayet iyi. 10 lira bile değil yani ki artık 10 liraya böyle mağazalarda, yani Rossmann, Gratis, Watsons gibi mağazalarda 10 liraya bir şey bulmak imkansız hale geldi gerçekten artık. Neyse bu konuya çok girmiyorum. <laughs> Bunun da fiyatı dediğim gibi 9 TL. Bence gayet iyi. Diğer ürüne geçiyorum hemen. Şöyle bir duş yağı. Bununla duş alabiliyorsunuz. Sanırım bunun temizleyici özelliği de var. Yani duş jeli niyetine kullanabiliyorsunuz. İyice yine durulamanız gerekiyor. Yani durulanmayan bir şey değil. Banyo sonrası sürüp çıkabileceğiniz bir şey değil. Duruluyorsunuz. Böyle bir duş yağı. Kokusu çok güzel. Milimi 200 milim. Bence gayet yeterli bir yağ için. Çünkü jel değil bu. Yağlarda da zaten ufacık bir damlası bile bir sürü yeri nemlendirmeye yetiyor. Hemen bunun da size fiyatını söylüyorum. 22 TL'ymiş ama sanırım bu da düşüyordu. Şu aşağıda indirimlerden bakıyorum. Bu da sanırım 15 TL'ye düşüyordu indirimde. Böyle güzel, hoş kokulu bir duş yağı. Şöyle hemen geçiyorum. Bu Urban Care'ın son zamanlarda herkesin kullandığı ve gerçekten dökülmeyi durdurup saçı uzattığını söylediği bir saç toniği, saç spreyi. Ben de denemek istedim. Biliyorsunuz benim kanalımda saçlarımın önlerini açtığım ve aynı zamanda birkaç ay sonra da koyulaştırdığım bir video vardı.
Saçımın önlerini açmak çok değil ama o açık saçın üzerine koyu bir boya sürmek ve böyle taramak saçlarımın önlerini gerçekten yıprattı. Buralarda bir renk açılması, bir kırıklık falan oldu ön kısımlarında. Ben de bunu sadece saçımın önlerinde kullanmak için aldım açıkçası. Bakalım, henüz 2 gündür kullanıyorum. Daha bir faydasını görüp görmediğimi söylemek için çok erken tabii ki ama aynısından kardeşim de aldı bunun. O daha önce kullanmaya başladı ve o sabah akşam kullanıyor arkasında yazdığı gibi. Ben sadece duştan çıktıktan sonra kullanıyorum bunu. Ama siz benim yaptığımı yapmayın. Kardeşimin yaptığı gibi yapın. Sabah akşam kullanın. O diyor ki böyle bir karıncalanma, bir kaşınma falan olmaya başladı artık bende. Sanırım işe yarıyor. Böyle söyledi yani bana. Siz de bir bakabilirsiniz. İndirimde gerçekten fiyatı bayağı düşüyor. Bu normalde çok pahalı. Nedenini bilmiyorum. Yani 200 milimlik bir şey. Normalde sanırım 60 TL, yalan olmasın, ya da 55 TL falan olması lazım. Biz bunu 31 TL'ye aldık. Yine Rossmann indiriminden. Siz de yararlanabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz. Bakalım ben de kullanınca size yorumlarımı söylerim diye umuyorum. İnşallah faydasını görürüm önlerinde. Şöyle hemen geçiyorum bunu da. Bir diğer üründe, şunu da keşke başta gösterseydim. Biliyorsunuz benim her zaman gittiğimde aldığım bir banyo kovası için bir çöp. 5 litrelik, içerisinde 60 tane var. Fiyatı da çok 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 uygun. Hemen söylüyorum. 6 TL bunun fiyatı. Gerçekten Koroplast'ın falan ürünleri ya da Parex falan da sanırım. Onlar falan çok pahalı oluyor ama ben hem banyoda hem de mutfakta bu Ruby'nin, Rossmann'ın çöplerini kullanıyorum. Çok da memnunum. Bir yırtılma, bir koku yayma falan gibi hiçbir şey olmuyor. Fiyatları da çok uygun. Bunu da hemen gösterip geçmek istiyorum şöyle. Şimdi şöyle bir tonik aldık. Aynı şekilde kardeşim de aldı, ben de aldım. O daha önce almıştı. Bize geldiğinde sıktı ve kokusuna gerçekten bayıldım. Açai Berry. İnşallah doğru okuyorumdur. Çok güzel bir kokusu var. Böyle parfümlü gibi ama ağır bir koku da değil kesinlikle. Parfüme falan böyle reaksiyon gösteren bir cildiniz varsa tam olarak bilmiyorum sizi etkiler mi ya da astımı falan olan olabilir. Onları falan çok etkiliyor biliyorum. Ama bende böyle bir etki yaratmadı. Zaten sıkıyorsunuz. Birkaç dakika sonra o koku gidiyor, kalmıyor. Ama geride bıraktığı böyle yumuşaklık hissi gerçekten çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Bu Zaya markasının biliyorsunuz bir de yağlı ve karma ciltler için olan toniği ve temizleme jelleri falan var. Ben aslında ondan alacaktım ama dediğim gibi kardeşim bunu alınca, bunun da kokusunu çok beğenince bunu denemek istedim. Fiyatı inanılmaz uygundu bunun. Bu da yine kasa arkasında daha da düşüyordu fiyatı. 34 TL yazıyor burada düşmüş hali fiyatının ama ben bunu nedense 20 TL'ye aldık diye hatırlıyorum ya. Burada bir yanlışlık olabilir, emin değilim. Kardeşime de sorsam iyi olurdu aslında videoya başlamadan önce ama dediğim gibi ben 20 TL diye hatırlıyorum. Siz yine de bir bakın. Kasa arkasında daha da düşüyordu fiyatı çünkü. Burada 34 TL yazıyor ama. Bu da açay meyvesi özlü hyaluronik asit içeren bir Tonik sprey, antioksidan, yorgun, donuk, hassas, hassas ciltler için diyor. Erken kırışıklık önleyici bakım falan filan diyor arkasında. Diyeceğim o ki çok memnun kaldım ben bunun kokusundan. Kokusundan tabii ki daha henüz o kadar kullanmadım. Deneyeceğim bakalım, inşallah güzeldir. Bu da bu arada %95 doğal bileşen içerir diyor. Aynı şekilde vegan. Zaya'nın da Isana'nın da çoğu ürünü vegan bu arada, belirtmem gerekirse. Bunu da hemen geçiyorum. Bir diğer Isana ürünü. Şöyle bir vitamin C krem. Gündüz bakım kremi bu. Açmamışım. İçindeki size göstereyim şöyle. Şöyle çok tatlış turuncu bir kabı var. C vitamini içeriğine uygun bir kap yapmışlar. Bence çok tatlı gerçekten. Bundan da yine aynı şekilde kardeşim de aldı. Ben de aldım. Biliyorsunuz C vitamininin cildi aydınlatma özelliği var. Güneş kremiyle falan da birlikte kullanımında çok faydalı olduğunu söylüyorlar. Bunun tabii ki C vitamini içeriği yeterli midir, iyi midir, kötü müdür bilmiyorum ama bir denemek için aldık. Çünkü fiyatı gerçekten bunun da çok uyguna düşüyordu. Yanlış hatırlamıyorsam 34 TL idi. Hemen şöyle bakıyorum. Evet, bunun da fiyatı doğru hatırlıyormuşum. 34,5 TL. Bunda da greyfurt özü ve <laughs> hyaluronik asit içeren Isana vitamin C gündüz kremi diyor. Nemlendirir, bakım yapar diyor. Bakalım nasıl olacak. Bir reaksiyon göstermemeyi diliyorum. Umarım cildimde sivilce vesaire bir şey yaratmaz. Bakalım, deneyeceğim, göreceğim. Bunun da fiyatı söylediğim gibi çok çok uygundu. Bu arada makyaj bazı olarak da kullanılabiliyormuş. Yüz, boyun ve dekolte bölgesine masaj yaparak uygulayın. Bence gayet güzel. Bakalım cildimde nasıl bir sonuç elde edeceğim. Bir de şöyle bir Beauty Drops diye çok tatlı bir serum aldım. Bunun ben de biliyorsunuz eşime bakım yaptığım videoda niasinamid içeren bir şeyini göstermiştim, versiyonu. O da pembeydi. Ay, açamayacağım şimdi. Bu da yeşil, aynısının yeşili. Bu da kolajen içeriyormuş dediklerine göre. 30 milim ama çok uzun süre gidiyor. Ben o niasinamitliyi hala kullanıyorum ve o kadar da azalmadı. Bunu da günde 2 kere sabah akşam yüz, boyun, dekolte uygulayabiliyorsunuz. Bu da cildin sanırım böyle daha dolgun dolgun görünmesini sağlıyor kolajen içerdiği için. Bakalım, memnun kalırım diye düşünüyorum. Bunlarla cildime bir şeyler sürmek gerçekten çok hoşuma gidiyor. O damlatma, damlalık şişeleri oluyor ya bunların. Diğeri öyleydi yani, bu da öyle. Memnun kalacağımı düşünüyorum bundan. O bir sorun yaratmadı. Umarım bu da yaratmaz. Bunun da fiyatını hemen söyleyeyim. Bunun da fiyatı 40 TL. Bence gayet uygun. Yani gayet uygun demek de yanlış aslında ama 75 TL'den düştüğünü düşünürsek gayet uygun. Ve de çok çok sık alınmayan şeyler tabii ki bunlar. Bu bitiyor, yenisini alıyorsunuz falan. Bayağı da uzun gidiyor. Bence gayet iyi diyebilirim yani. Bu da böyle bir ürün.
Hemen bir diğer Isana ürününe geçiyorum. Bu da aynı şekilde gece bakım kremi. Sanırım bu Kiehl's ya da hangi markaydı ya? Tam emin değilim. Bilenleriniz yazarsa çok sevinirim. Hani böyle herkesin kullandığı, bütün böyle influencerların falan kullandığı çok pahalı bir bakım kremi var. Yine böyle serum gibi. Aynı buna benziyor. Koyu renk bir şişede. Böyle yüzlerine damlatıyorlar, uyguluyorlar falan. Sanırım onun çakması bu da. Ne kadar doğru çakma demek bilmiyorum ama bu da yine cilde böyle bir ışıltı veren, gece bakımınızı yapmanızı sağlayabileceğiniz bir serum. Bunun da fiyatı çok çok uygundu. Bu da 40 TL'ydi. Bu da 30 milim ama daha büyük duruyor aslında. Ama çok çok uzun süre gideceğine eminim bunların gerçekten. Çünkü çok az uyguluyorsunuz. Hani çok çok uzun bir sürede gidebiliyor. Bunun da fiyatı 40,5 TL. Pardon, 39,5 TL, yani 40 diyebiliriz. Bunu da şöyle hemen geçiyorum. Bir de şöyle kenevirli bir yüz yağı aldım. Bu yüz yağı bilmiyorum, çok değişik geldi bana kenevirli olması özellikle. 30 milimlik bir ambalajda. Daha önce hiç kullanmadım. Nasıl olur bilmiyorum ama yine böyle bir bakımda bir farklılık olsun diye denemek istediğim için aldım. Umarım bu da güzeldir. Bunun da fiyatı çok, çok uygundu. 31 TL bu da. Bu da çok sanırım bu da 70 ya da 80 olması lazım. Öyle bir fiyattan düşmüştü indirimde. Siz de denemek istiyorsanız bakabilirsiniz. Umarım memnun kalırım bundan da. Bu da aynı şekilde vegan bir ürün. Isana'nın bir ürünü. Yüz yağı diye geçiyor. Bunu da şöyle geçiyorum. Son Isana ürünüme geliyorum. Bu da böyle bir saç yağı. Isana'nın bir de sanırım pembe kutulu bir saç yağı vardı. Ondan da çoğu kişi memnun. Bu da yine aynı şekilde kenevirli ve makademya yağı özlü bir saç bakım kremi. Bunu böyle uçlarına sürmek falan gerçekten güzel oluyor. Ben şu anda Avon'unkini kullanıyorum. Avon'dan da memnunum. Benim saçlarımda böyle bir tülerme, bir kabarma problemi hep var. Ama nispeten bunlar dizginleyebiliyor. Birazcık bile olsa görünümünü güzelleştirebiliyor diye denemek için aldım. Bunun da fiyatı gerçekten çok uygundu. Ne kadar çok bunun da fiyatı gerçekten çok uygundu cümlesini kullandım bilmiyorum şu anda. Ama ne bileyim, uygun hepsi de ya. Şöyle hemen bunun da söyleyeyim fiyatını size. Bu da 15 TL. Şimdi Elsevler falan çok pahalanmış. Bir de onların miktarını da azaltmışlar. Fiyatını arttırmışlar. O yüzden böyle minik minik 100 milimlik şeyler siz de denemek için alabilirsiniz. 15 TL yani gayet uygun bir fiyatı var. Bunun da saçın orta boylarına ve uçlarına sürebiliyorsunuz. Bakım yapıyor, yumuşatıyor falan. Bunların hepsi zaten genelde aynı oluyor. Bu da sanırım vegan. Evet, bu da vegan bir ürün. Bakabilirsiniz siz de.
Son 3 ürünüm kaldı. Şöyle Altera'nın doğal bir lip maskesi. Bu sanırım Laneige'de bir maske var. O da çok pahalı böyle. Pembe kutuda falan sürüyorsunuz. Geceden sabaha dudaklarınız dolgun, yumuşacık falan oluyor. Bu da aynı şeyi vaat eden bir ürünün daha uygun fiyatlısı. Bunu da çok denemek istedim. Merak ettim. Yumuşatacağına inanıyorum gerçekten dudakları. Ve bunun da fiyatı çok uygundu. <laughs> Bu da bu pek uygun değilmiş ya. 16.25'miş arkadaşlar. Ama ilk fiyatı daha pahalıydı bunun. Yani indirime girmemiş hali biraz daha pahalıydı. Tamamen hatırladığım kadarıyla doğal içerik bu Altera'nın çoğu ürünü. Bu da aynı şekilde doğal içerikli bir ürün. Deneyebilirsiniz. 6 gramlık bir ürün ama uzun süre gider diye düşünüyorum. Sadece gece kullanıyorsunuz zaten. Bu da böyle bir çok tatlı lip maskesi. Dudak maskesi ballı. Böyle. Bunu da geçiyorum. Son olarak da şöyle bir oje aldım Essence'den. Essence'in ojeleri çok güzel oluyor. Ben bunu daha önce üniversiteye giderken kullanıyordum. Ama artık bende dibinde çok az kalmıştı ve böyle artık yapışkan yapışkan olmuştu. Bu böyle glitterlı mı deniyor? İçinde böyle simler olan ojeleri oje üstüne değil de tamamen çıplak tırnağa sürmek de çok güzel duruyor. Çok tatlı tatlı parlıyor böyle. Bunu da fiyatı bayağı indirime girmiş miydi hatırlamıyorum ama sanırım girmişti. 6 TL'ydi diye hatırlıyorum. Normalde pastelde falan bile ojeler 7-8 lira olmuş. Flormar'da falan da 7-8 lira olmuş ojeler. Çok çok pahalı gerçekten. Bu nispeten 2 TL daha ucuzdu diğerlerine göre. Hem de Essence beğendiğim için bunu da böyle almak istedim. Bu ojeyi de. Ve alışverişimizin sonuna geldik arkadaşlar. Benim Rossmann'dan aldığım ürünler bu şekildeydi. İndirimi bu şekilde değerlendirmek istedim. Umarım yakın zamanda yine indirime girer ve farklı ürünleri deneyebilirim. Bunların da hepsinden memnun kalacağımı umuyorum gerçekten. Çünkü Isana markasını falan dediğim gibi çok beğeniyorum. Daha önce kullandığım ürünlerinde de bir sorun yaşamadım açıkçası. İnşallah bunlarda da yaşamam diyorum ve videoyu kapatıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim gerçekten. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi de bekliyorum. Aynı şekilde başka daha güzel bir videoda görüşmek üzere inşallah diyorum. Ve hoşça kalın diyorum.